Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir PUBG Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Arkadaşlar bugün çok güzel bir konumuz var. Biliyorsunuz Dünya Kupası başladı ve Dünya Kupası'nın başlamasıyla beraber PUBG Mobile bir sürü etkinlik getirdi. PUBG Mobile yine yapacağını yaptı diyelim. Bir sürü bedava ögeler alabileceğimiz ve bedava danslar alabileceğimiz, bedava setler alabileceğimiz etkinlikler geldi arkadaşlar. Ben o etkinliklerden birini göstereceğim bu videoda arkadaşlar. Sizleri çok çok seviyorum. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Hadi o zaman videomuza geçelim.
I am the king and will not be. I am the king and king king and will not. And will not, will not, will not be king and king and will not.
Evet arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Bakın tek hedef için birleş yazıyor. Biz oraya ilk önce tıklıyoruz arkadaşlar. Önümüze hemen bir sayfa açılacak arkadaşlar. Biz kazanan tahmine tıklayalım ilk önce. Arkadaşlar Dünya Kupası'nın maçları var biliyorsunuz. Biz buradan tahmin yapacağız arkadaşlar. Biz tahmin yaptıkça buradan bize şu jetonlar var ya, ya da buranın parası söyleyeyim, onlar gelecek arkadaşlar. Ben burada İngiltere'yi destekleyemiyorum şu anda çünkü maç devam ediyor. Senegal Hollanda'da Hollanda'yı destekledim. Bu şekilde destekliyorum arkadaşlar. Eğer kazanırsa ona göre puan alacağım. Kaybederse ona göre puan alacağım. Berabere kalınca da ona göre puan alacağım. Yarını ve geçmişi görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu puanlar çok önemli arkadaşlar. Yapın ve kazanın. Şimdi en önemli kısım burası arkadaşlar. En iyi gol kısmı. En iyi gole bir defa basıyoruz. Bakın arkadaşlar, günlük girişte size bir tane gül veriyor ve 10 puan veriyor. Gördüğünüz gibi. Futbol madalyası diyelim direkt buna. Burası çok önemli arkadaşlar. Her gün giriş yapın, oyun oynamasınız da yeter. Hemen gidiyoruz iyi dilekler kısmına arkadaşlar. İyi dileklerde bizim burada tezahürat yapmamız gerekiyor. Biz burada tezahürat, bakın bizde bir tane var. Az önce aldık ya, tezahürat yaptık bakın. Bir tane almış olduk. Burası UC alanlar için önemli arkadaşlar. UC ile tezahürat yaptığınız sürece burada 50.000'e geldiğiniz zaman ünvan sahibi oluyorsunuz arkadaşlar. As forvet diye kırmızı bir ünvanınız oluyor. Tekrar dönelim. En iyi gole tekrar geliyorum. Bakın arkadaşlar, ben bir tane yaptım ya. Toplaya bastım, topladım. Öyle ödüller aldım. Şimdi gelelim asıl mevzuya. Arkadaşlar bakın, eğlence parkında bir defa futbol aracı yarışı veya penaltı atışı oyna diyor. Bunlar hep haftalık görevler arkadaşlar. Bakın. Ödül ilerleme özeti var. Oraya bastığımız zaman bakın ne diyor. 5 defa tamamlarsan atışı, gördüğünüz zaman farklı ödüller alıyorsunuz.
İyi Dilekler etkinliğinde toplam 5 defa tezahürat yap diyor. Bakın 5 defa tezahürat yaptınız, ödül alıyorsunuz. 10 defa yaptınız, ödül alıyorsunuz. 20. defa yaptığınız zaman Zafer Dönüşü adlı dansı alıyorsunuz. Dans çok güzel. Az sonra size göstereceğim arkadaşlar. Şimdi aşağı geldiğimiz zaman arkadaşlar kazananı tahmin et diyor. Görüyorsunuz 3 defa bil diyor. Biz yine özete basalım. Görün bakın orada ne var arkadaşlar. 3 defa bildik. 6 defa bildik. 12 defa bildiğimiz zaman yine tezahürat adı altında güzel bir dans alıyoruz. Tamamen beleş arkadaşlar. Bunları es geçmeyin arkadaşlar. İlla ki maçları bilirsiniz yani. Sallasanız bile 12 tanesi illaki tutar arkadaşlar. Burada da böyle ögeler alıyorsunuz. Takım birleştir kısmı çok değişik bir kısım. Ben şu an orayı yapmayacağım ama yani arkadaşlarınızla burada futbol oynuyorsunuz ve yendiğiniz zaman 120 alıyorsunuz. Yenildiğiniz zaman 60 alıyorsunuz. Etkinlik dükkanına geldiğimiz zaman burada setler var ama hepsi 1800 arkadaşlar. Zaten iki tanesini seçip alabiliyorsunuz. Daha fazla alamıyorsunuz. Önemli olan bizim için diğer kısım. Şimdi diğer kısma geldiğim zaman arkadaşlar bakın. Burada bir sürü öge var ve çoğu da yani ücretsiz kadar diyebilirim. Bakın ilk tezahürat dansımız bu şekilde. Az önce gösterdim ya. İkinci tezahürat dansımız da bu şekilde arkadaşlar ve tamamen ücretsiz bir şekilde alabiliyorsunuz arkadaşlar. Yapmanız gereken size söylediklerimi yapmanız. Tek bu arkadaşlar. Burada bir sürü beleş öge var. Süreli sınırda bile alabiliyorsunuz. PUBG Mobile'e sesleniyorum. Keşke bu dans kalıcı gelse arkadaşlar ya. Süreliymiş. Bayağı iyi bir dans. Oyuna gelen en iyi danslardan biri diyebilirim. Evet arkadaşlar, lobimize geçelim. Yine bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Sizleri çok çok seviyorum. Buraya kadar izlediğiniz için sizlere çok çok teşekkür ederim. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı ve yorumlarda kendinizi belli etmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.